Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, önce bir dolara bakalım. Dolar 33.10 seviyesinde yeni tarihi zirvesinde işlem görüyor. Yavaş yavaş salıyorlar gibi görünüyor. Onu da Bayram Bey ayrıca soracağız ama Merkez Bankası TL mevduata geçişi desteklemeye yönelik yeni adımlar da açıkladı. Yani kur korumalı ile ilgili gelişmeler var. Bugün ayrıca kısa vadeli dış borç stokumuz açıklandı. Orada rakamlar maalesef iyi değil, rekor kırmışız ama yine güzel şeylerde hiçbir zaman kıramadığımız gibi bunda da rekorumuz iyi değil. Diğer taraftan önemli bir açıklamada Deutsche Bank'tan geldi. Önemli bir analiz. Deutsche Bank'a göre faiz indirimi yaklaştı gibi görünüyor. Tarihte vererek analizlerini paylaşmışlar. Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, Deutsche Bank'ın analizi de çok önemli ama ben öncelikle dış borç stokuyla başlamak istiyorum. Cidden rekor kırmışız ama iyi yerlerde rekor değil. Rakamlar sizde de var. O yüzden ben tekrar etmiş olmayayım. Bu kadar açıkla nereye doğru koşuyoruz, ne diyeceksiniz?
Valla şu an Merkez Bankası'nın ve merkezi de yöneten hazinenin, Hazine Bakanlığı'nın ne yaptığını çok bildiği kanısında değilim. Açık söylemek gerekirse. Neden değilim? Şimdi bir sürü insan çıkacak bana işte enflasyon düşme eğilimine girdi, işte emisyon hacmi daralıyor bilmem ne ama enflasyon o hızda düşmüyor. Şimdi bunu bir tarafa koyun. Bir sürü insan bunu söyleyecektir. Burada Merkez Bankası yalnızca döviz tutmak ve döviz pozisyonu güçlendirmek için, güçlü göstermek için daha doğrusu TL kredileri kesti. Firmalara ve bankalara gidin yurt dışına para bulun dedi, kredi bulun dedi. Mayıs ayındaki artış %3.6, çok yüksek bir oran. Bir ayda Türkiye'nin dış borcunun hem de kısa vadeli dış borcunun %3.6 artıyor olması çok ciddi sıkıntı. Bir de bunu carry trade ekle, her an çıkabilecek. Çok ciddi rakamlar bunlar. Anlatabiliyor muyum? Çok büyük rakamlar. Şimdi tahville yapıyorlar carry trade'i. Yurt dışındaki tahvil pozisyonları, bankanın şubedeki tahvil pozisyonları 2.8 milyar dolara çıkmış. 94.3 milyar dolar, milyar TL'ye çıkmış. Şimdi buralarda bizimle sürekli oynuyorlar. Ve bu paranın bize hiç faydası yok. Merkez Bankası pozisyonunda bir tek rakam görünüyor, yüksek görünüyor o kadar ama her an çıkabilir ve çıkmaya başladı. Şimdi Merkez Bankası'nın ve hazinenin kuru tutma politikası ne yaptı bize? Bir, turizmi bitirdi. İki, sanayi bitirdi.
Ve finansman olarak şirketlerin borçlarını kısa vadeli çevirip daha da arttırdı.
Evet.
Daha da büyüttü. Şimdi biraz geleceğe gelmiş oldu ama daha da büyüttü. Peki biz niye yaptık bu işi? Döviz pozisyonu güçlendirmek için. İyi de bu döviz pozisyonu güçlendirmiyor ki sen. Kısa vadede her an çıkacak parayla sen döviz pozisyonu yapamazsın ki. Ama bunun bedeli ne oldu? Turizmi bitirdi. Ne zamandan beri söylüyoruz? Geçtiğimiz Ekim-Kasım'dan beri söylüyoruz. Bu politika yanlış. Yapmayın. Kuru baskılamak yanlış. Kuru enflasyona paralel götürmeniz lazım. Ve ne oldu şimdi? Turizm bitik. Şimdi Merkez Bankası başladı döviz salmaya. Şimdiye kadar neredeydi aklın ya? Turizmin sezonun ortasında bunu yaparsan toparlayamazsın ki işi. Başta yapman lazım. Çünkü
Salıyor ama yine kontrollü bir salış var.
şimdi çok kötü bakın. Yani şey ihracatta da anlattık. Hadi turizm bir tarafa tuttuk. Yani turizm yapalım görelim mi? Ya ihracatta aynı şeyi yaşıyordu zaten. Aynı şey ihracatta da gerileme vardı hatırlayın.
Evet.
Türkiye yabancı malların ucuz satıldığı bir ülke haline gelmeye başladı. Buna karşı ihraç ettiği mallar da pahalandı. Neyle? Kuru baskıladığın için. Enflasyon kuru parayla götürmediğin için. Ya bunu görüyordun zaten. Bir de illa turizmde aynı şeyi denemek zorunda mıydın? Ya turizmi bu hale getirmek zorunda mıydın? Değildin. Ben hakikaten ne yaptıklarını bilmiyorum. Yani ne yaptıklarını bildikleri kanısında değilim. Kaliteli ihracat dövizin veya doğrudan yatırım dövizleri gelmiyor. Uzun vadeli kredi de gelmiyor. Hepsi kısa vadeli short time dediğimiz kısa vadeli krediler geliyor. Bunlar Türkiye ekonomisi toparlayamaz. Döviz pozisyonunu güçlendiremezsin. Şu an her şey bıçak sırtına gidiyor. Şimdi bunları ödemen lazım. Az bir para değil. 189 milyar dolar. 189.3 milyar dolar. Bunu ne kadar çevirebileceksin ki? %100 çevirsen, geleceksen 400 milyar dolara yakın borçlanma yapman lazım senin. Kısa vadeli. Şimdi bu da bir şey değil. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın ben hala kurda ne yaptığını, enflasyonu düşürmek için kuru niye tuttuğunu, neden tuttuğunu bildiğini sanmıyorum. Birileri diyor ki sen faizi düşür, piyasayı, ekonomiyi daralt, enflasyon düşer. İyi de kardeşim, Türkiye'nin enflasyonu kurdan veya faizden artmıyor ki. Ama sen bununla oynayıp piyasayı daralttın. Şimdi TL kredileri düşmüş, döviz kredileri patlamış. %14,5 artmış döviz kredileri.
Evet.
Şimdi bunu yaparsan millete dövize borçlandırıyorsun. Şimdi saldıdan bir de şu tehlike çıktı şimdi ortaya. Milleti kurla, dolarla borçlandırdın. Şimdi doları saldığın zaman milletin bir anda borçlu TL olarak inanılmaz şekilde artacak. Bunun karşı ne olacak? Teminat açığı doğmaya başlayacak. Diyelim ki sen 50 milyon dolar borçlanma yaptın. 50 milyon doların karşılığında işte 3 kere 5 150 milyon dolar, 150 milyon TL'lik şey verdin. Teminat verdin.
Sallıyorum rakamları. Şimdi 50 milyon dolar %10 arttığı zaman senin verdiğin teminat %10 teminat açığında olacak. Türk lirası %10 değer kaybetti sana. O adam firma nereden bulacak bunu? %10 zaman 15 milyon ek teminat vermesi lazım. Bulamayacak. Yani şimdi o kadar yani uçlarda gidiyor ki her şey. Darma duman. Bir denge hala bir dengeyi kuramıyorlar.
Evet.
Ya da kurmak istemiyorlar artık. Ben kurmak istemiyorlar diyorum. 1,5 seneden beri ekonomi 40 kere toparlanır ya, kimse kusura bakmasın. Hani 80-24 Ocak kararlarından sonra bile 5-6 ayda Türkiye toparlandı. Hadi bir sene toparlandı. Burada 1,5 sene oldu ya. Orada çok büyük bir dönüşüm yaşadın. Ekonomik dönüşüm yaşadın orada. Politikaları sildin her şeyi. Yeni bir politika yansıma onunla yürüdü. O bile bir sene sürdü. Şimdi bakıyorsun 1,5 seneden beri sen bu iktidar şeydesin, yönetimdesin. Hiçbir şey yaptığın yok. Enflasyonu 38'lerde aldın. 71,5 daha da artacak. Nasıl olacak şimdi o zaman? Yani maalesef daha kara günler geliyor.
Evet.
Üzgünüm yani bunu demek istemiyorum.
Neyse
Dilim varmıyor ama maalesef daha kara günler geliyor. Ona göre hazırlık yapmak lazım.
Evet. Peki daha kara günleri tetikleyecek bir şey de acaba Deutsche Bank'ın tahmini olabilir mi? Faiz indirimi diyor yıl içinde, yani bu yıl içinde hem Kasım hem de Aralık aylarında 500'er baz puanlık bir indirim öngörüyor Deutsche Bank. Eğer peki böyle bir indirim yaparlarsa ne olacak?
Böyle bir şey olursa tarumar olur her şey. Ben olacağını tahmin ediyorum <laughs> açık söyleyeyim. Şimdi bakın %50 bankanın kullandığı %65-70 kredi faizi yüksek mi değil mi? Yüksek. Tamam mı? Bu yüksek. Bu kabul. Ama sen diyorsun ki enflasyon ben bununla düşüreceğim diyorsun. Bunu düşürmen için senin baz faizini, Merkez Bankası'nın baz faizini düşürmen için, 50 faizi düşürmen için senin enflasyonu kontrol altına almış olman lazım. Alabildin mi? Yok. Almak istiyor musun? Bence istemiyorsun. Niye? Çünkü enflasyon ana kaynağına yönelmiyorsun. Kamu kesimi tasarruf etmeden, tamam, kamu kesimi tasarruf etmeden sen faizi düşürürsen bir, gelir dağılımını bozarsın. İki, enflasyonu daha da zıplatırsın. Kur üzerindeki baskıyı daha da artırırsın. Nasıl yapacaksın? Önce kamu kesiminin tasarrufunu göreceğiz. Bunun enflasyon üzerindeki etkisini göreceğiz. Ondan sonra sen faiz indirimine gidebilirsin. Deutsche Bank gönlünden geçeni söylüyor. O içeride bizim gibi yaşamıyor.
Hı hı.
Gönlünden geçenle burada olan başka bir şey. Eğer Merkez Bankası 10 puan faizi 50'den 40'a indirdiği zaman şimdi 50 ile şey almış, tahvil almış olan göbek atacak diye bir anda inanılmaz para kazandı. %20 para kazanacak. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Onun için çok büyük bir de döviz bazında kazanacak. Ama bizim için öyle değil ki. O bizim, onun kazandığı kazanç bizim için zarar. Ciddi anlamda zarar. Dolayısıyla şu an politikalar son derece yanlış. Hala ana kaynağa yönelmedikleri için sıcak parayla hareket etmeye çalışıyorlar. Bununla döviz piyasasını güçlendirmeye çalışıyorlar. Bu Türkiye için inanılmaz kötü.
Evet, peki o zaman biraz da kur korumalıyı konuşalım mı? Çok uzun süredir konuşuyorduk da yeni TL'ye geçişi desteklemek için yeni bir adım atıldı. Şöyle ki bankalara yeni bir talimat gönderdi Merkez Bankası.
Evet.
Diyor ki kur korumalı hesaplara uygulanan faiz oranı alt sınırı politika faiz oranının %80'inden %70'e indirildi diyor. Peki bu ne?
Yani bu şu demek, Merkez Bankası'nın politika faizi kaç? 50. %70 ne yapar? 35. Diyor ki %35'e kadar diyor faiz ver. Bankalar zaten alt sınırda vermek istiyor. Kur korumayı bozdurmak, azaltmak için. Ama insanlar orada çok ciddi kar var. Yenileyeceklere bu faiz. Eskilere bu faiz teklif edemiyorsun. Yani vadesi geldiği zaman eğer yenilemek isterse bu faiz teklif ediyorsun. %35'e de kimse gitmez. Mevduat faizi zaten şu an %48'lerde, 49'larda. Bazen %25'lere kadar ama şuna 40 vade dediğimiz %32 günde. %32'ler, 50'lerde insanlar 48'lerde niye 35'e versin ki vermez. Onu bozdurmasını istiyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü orada bir döviz taahhütü var. Kur korumalı olarak. Orada o sıkıntı var. Ama muhtemelen oradan çıkan para bu saatten sonra TL mevduattan çok dövize doğru kayar. Çünkü artık Türkiye'nin dövizi daha fazla tutma şansı yok. Kuru daha fazla tutma şansı yok. Çok açık. Yani dünyada da benzer şey var Ebru Hanım. Şöyle izah edeyim onu da. Uluslararası Para Fonu IMF'nin dün değil evvelsi gün bir açıklaması vardı. Bu açıklama çok gözden kaçtı. Uluslararası Para Fonu diyor ki dünya ekonomileri, Amerika başta olmak dünya ekonomileri son derece kötüye gidecek diyor. Dünyanın ekonomik geleceği çok iyi görünmüyor diyor.
Hı hı.
Para birimine olan güveni ciddi anlamda sarsacak. Çünkü ülke ekonomiler bugüne kadar tüketimle büyüdü, üretimle büyümedi, teknolojiyle büyümedi.
Evet.
Şimdi IMF de buna dikkat çekiyor. Önümüzdeki 3 yılda da aynı şeye dikkat çekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki 3 yılda eğer böyle giderse krizlerin büyüyeceği anlamına geliyor. Nüfuslar artıyor, insanlar talepleri artıyor. Krizlerin büyüyeceği anlamına geliyor. İşte bu kriz ortamlarında büyüme başladı. Krizlerin büyümesi başladığı zaman insanlar başka enstrümanlara gider. İşte altın vesaire gibi daha temel yatırım araçlarına doğru kayar.
Evet. Diyelim o zaman bugünü de böyle noktalayalım. Bakalım yarın ekonomi adına neler olacak? Biz onları konuşmak için yine burada olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.